E, içerisinde e, kabir bulunan mescitler İslami e, kurallar çerçevesinde inşa edilmiş mescitler değildir. Hangi sebeple yapılıyorsa yapılsın bu meşru değildir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sahih kaynaklarımızda bunun doğru olmadığını ifade eden mübarek hadisleri vardır. Allah Yahudilere, Hristiyanlara lanet etsin. Onlardan e, bir nebi vefat ettiğinde veya salih bir kimse vefat ettiğinde onlar onun üzerine, kabrinin üzerine mescitler bina ederler diyor. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bu şekilde bir hadisi var. Aynı manaya gelen başka bir hadiste ise ben bunu yasaklıyorum buyuruyor. Ayşe validemizden gelen bir başka rivayette ise Habeşistan'ı görmüş sahabi hanımlarından Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın eşleri Ümmü Habibe, Ümmü Seleme e, radıyallahu anhuma'dan gelen rivayette ise onlar orada Maria ismi verilen bir e, mabedin, e, bir e, kilisenin e, büyüklüğünden ve e, oranın zuhrufundan, süsünden ve emsali şeylerden bahsederken Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem aynı lafızlarla Allah onlara lanet etsin, onlardan bir nebi, e, salih bir kimse, salih bir kul vefat ettiği zaman onlar o e, mabetleri onların mezarları üzerine edinirler buyuruyor. Ayşe validemiz rivayet ettiği bu hadisin akabinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem insanlara e, bunu yasaklamak için böyle buyurmuştur diyor. Emsali hadisler de çok. Allah mesela bir hadiste ey Allah'ım benim kabrimi ibadet edilen bir put yapma diyor. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin <clears throat> mezarı ise mezarı ise e, vefat ettiği e, eve defnediliyor. Yani Ayşe validemizin e, odasına defnediliyor. O kısım ise mescidin içerisinde değildi. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin e, mübarek merkadı yani mezarı defnedildiği yer mescitten dışarıdaydı. Ayşe validemizin evinde vefat etmişti, oraya defnedilmişti. Sonra mescit genişletildiğinde genişletildiğinde arka tarafa doğru genişliyor sahabenin döneminde.
Tabi'in veya tebai tabi'in döneminde e, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek cüssesi çalınmak için tünel kazılıyor. Mübarek cüssesini çalıp götürmek istediklerinde korktukları için mescidi ön tarafına doğru da genişletiyorlar. O kısmı mescidin duvarıyla birleştiriyorlar. Tarih kitaplarına müracaat edilirse bu görülür. Selefi salihinden alimlerimiz bunun mescidin içinde olmasının sakıncasını bu hadisler çerçevesinde bildirmişlerdir ama krallara, idarecilere laflarını geçirememişlerdir. Burada söylenmesi gereken birçok şey var. Ben e, hani bir tabir var ya Türklerin söylediği, yaptığın hayır ürküttüğün kurbağaya değmedi lafzı, bundan korktuğum için bu kadarla yetiniyorum. Vallahu alem.